Konstantinopolis böyle bir savaşa gidiş töreni görmedi. Sabahtan beri halk sokaklarda padişahın sefere gidişini kutluyor. Osmanlı savaşa, başarıya hasret kalmış. Ordu çok düzenli ve çok kalabalık. On binler sokakta, Sultan Süleyman geliyor. Macaristan'ı yok edecek. Halk yemin ediyor. Layoş'tan intikam almaya geliyor Sultan Süleyman.
Ben Süleyman, Sultan Selim Han'dan olma, Hafsa Valide Sultan'dan doğma, Devlet-i Aliye'nin onuncu hünkârı, Safevilere, Mısır Memlüklerine, Abbasilere, Suriye, Filistin, Hicaz mülküne, İpek ve baharat yoluna, denizlere, çöllere hükmeden Osmanlı mülkünü ebedi kılan mirasın yegane sahibi.
Ben Süleyman, doğudan batıya koşan atlarımın sancağını en batıya kadar götürmeye yeminliyim. Kullarımın refahı için, adalet için yeminliyim. Ayağımın değdiği her toprağa huzur, güven, bereket getirmeye yeminliyim. Bu menzilden sağa dönmeye, geride bıraktığım saadeti yaşamaya yeminliyim.
Süleyman Han Hazretleri. Boş durmayın yiğitler. Çalışmaya devam edin.
Ne zaman bitecek?
Bitti hünkârım. İstersek şimdi aşırabiliriz orduyu karşıya. Lakin topları ve barutları peyderpey geçirmek için iki güne daha ihtiyacımız var.
Tuna'dan gelen donanma yarın kavuşacak bize. Sözün nerisin Bali Bey? Dedin ve yaptın.
Hünkârım sizden aldığımız güç ve inançla yiğitlerimiz yaptı.
Zapolya'dan haber var mı?
Ona sunduğunuz teklifi düşüneceğini söylemiş. Lakin ses seda yok.
Layoş'a destek vereceği konuşuluyor hünkârım.
O ağaçta belli olur kimin kime destek olup olmayacağı. Bizim yanımızda olursa alır tacını, tahtın yeni varisi olur. İbrahim Paşa!
Buyurun hünkârım.
Payitahttan haber var mı?
Haznedar'ın ulağı geldi. Her şey yolunda, bir sıkıntı yokmuş.
Hala.
Şimdi yaptığınızdan çabuk yıkın bu köprüyü. Herkes görsün, anlasın ki bu menzilde ölmek var. Lakin dönmek yok.
Hazır! Ya Allah! Ya Bismillah! Ateş!
Hünkârım, üç etap önerim var. Bir, önce Böğürdelen Kalesi'ni alalım. İki, Siren bölgesine girip alalım. Sonra da Budin üzerine yürüyelim.
Böğürdelen önemsiz bir kale. Gücümüzü bölmeyelim. Önce Belgrad'ı kuşatalım. Kaleyi alırsak Layoş'u kalbinden vurmuş oluruz. O bizi Budin'e beklerken.
Hünkârım, Belgrad'ın nasıl sağlam bir kalesi olduğunu hepimiz biliyoruz. Bugüne kadar aşılamadı. Eğer hedefimiz Belgrad olursa alınacak bir mağlubiyette ordunun morali perişan olur. Ama Böğürdelen'le başlarsak yüksek noktada ilerleriz.
Sen ne diyorsun Pargalı?
Hünkârım haddim değil ama Ahmet Paşa'nın planı daha doğru. Savaş oyununu iyi kurmuş.
Çok güzel konuştun Hasodabaşı. Bu savaş oyunu. Gerçek savaş böyle hesaplanmaz.
İlk hedefimiz Böğürdelen. Belgrad için Tuna'dan gelecek donanmayı bekleyeceğiz.
Majesteleri Osmanlı Sofya'yı geçti. Geliyorlar binlerce askerle.
Gelsinler. Hadi hadi oyuna devam. Hop. Beklemek yok. Beklersen ölürsün. Hadi.
Senin ince donanma geldi İbrahim. Göreceğiz marifetini.
Marifet donanmada değil hünkârım. Marifet bu büyük şanlı ordunun şahı Sultan Süleyman'dadır. Zaferinize inancım sonsuz. Büyük İskender'den daha büyük olacağınız günler çok yakındadır hünkârım.
Gidelim İbrahim. Sabırla gidelim. Zaferin anahtarı sabırdır. Uyku tutmadı mı Pargalı?
Hünkârım?
Ne saklıyorsun benden?
Ne haddime, haşa. Şiir, şiir yazmaya uğraşıyordum. O kadar kötü oldu ki sizinkilerin yanında acemi. Okuyun istemedim.
Sen çok yaşa Pargalı. <laughs> Güldürdün beni. <laughs> Tıpkı Hürrem gibi güldürdün yüzümü. <laughs> Ahmet Paşa, sen Semendire'den gelen takviye birliklerini de alıp Böğürdelen Kalesi'nin üzerine yürü. Bosna valisi Bali Bey Hırvatlara mukayyet olacak. Ayrıca Erdele'de Mihail Beyoğlu Mehmet Bey akın yapsın. Önce Böğürdelen Ahmet Paşa. Kilidi orada söküp atacağız.
Hünkârım, lakin durmadan hemen Budin'e yürümeliyiz. Belgrad Kalesi'ni kuşatmak için hazırlanan Veziri Azam Piri Mehmet Paşa komutasındaki askerler de bize katılmalı. Gücümüz bölünmemeli. Kuşatmanın kalkması...
Dur dur Ahmet Paşa. Donanmanın tamamı ne vakit ulaşır Pulak Mustafa Paşa?
Hünkârım az vakit kaldı. Beş günde burada. Ayrıca şu hususta Ahmet Paşam haklıdır. Belgrad Sava Nehri'nin, Tuna'nın zorlu bir yerinde kurulu. Aşağıda kale, şehir tepede. Orayı almak iki kademeli...
Sen ne dersin İbrahim?
Hünkârım affınıza sığınarak Piri Paşa'yı kuvvetleriyle geri çekmek, kuşatmayı kaldırmak, düşmanımızın üstünde korktular, geri çekildiler intibanı yaratmaz mı?
Yeniçerinin akıncının inancını sarsmaz mı?
Anlaşıldı. Bu mevzu daha teferruatlı müzakere etmemiz gerek. İbrahim, sen valileri beyleri çağır gelsinler. Burayı ezbere bilenlerle mütalaa edelim.
Hünkârım, hayırlı haberi ilk benden duyun istedim. Helki ve Nisiros adalarını aldık. Ulaklar şimdi geldi. Lağımcılar Rodos'a geçmişler.
Çok şükür. Rüzgar bizden yana dönmeye başladı Pargalı. Leventlerimi kutla, sevindir.
Rodos adasına komşu Herki ve Nisiros adalarını aldık. Sancağımızı şerefle diktik adanın burçlarına. Lağımcıların zaferidir bu. Lağımcılar şimdi de Rodos Kalesi'ne ulaşmak için kazmaya başladılar. Rodos Kalesi'ne çok önemli bir Venedikli mühendis gelmiş.
Gabriel Martiningo. Ne yaptığınızı anlamaya çalışıyorum ama anlamıyorum.
Birazdan anlarsın. Bekle.
Mortinengo ismiyle maruf bu zatın Avrupa'da lağım savaşlarını yapmış ve kazanmış bir mucit olduğu rivayet olunur.
Böyle iyi. Çok yaklaştırma. Biraz daha mesafeli koyun. Evet. İşte böyle. Kum serpin. Biraz daha fazla serpin.
Burayı hemen kazmaya başlayın. Bu kaleyi kazanmanın tek yolu lağımcılar. Osmanlı lağımcılarını kazdıkları tünelde yok edeceğiz.
Kaç ay oldu hünkârım? Ne kadar daha kazacağız bu kafirin kalesini? Lağımcılar ağır mı çalışıyor ne? Kafirler sultanın kadırgasını batırdık, kaçırdık diyorlar.
Sen zembiline böyle laflar koyma Ali Hoca. Bak sana yük oluyor. O kafirler yakında görecekler Osmanlı sancağını kalelerinin zirvesinde. O vakit anlayacaklar. Sabır Ali Hocam. Pehlivan herkesi yenen kimse değildir. Pehlivan öfke anında kendini tutan kimsedir. Peygamber Efendimiz böyle buyurmuş.
Hünkârım, Ferhat Paşa'mız Zulkadiroğlu Ali Bey'in isyankar kellesini almış, payitahta geri dönmüş.
Âlâ.
Ayrıca duyduk ki Üstad-ı Azam merkezden yardım dileniyor.
Ona kimse yardım edemez artık. Abluka sıklaştı.
Venedik'ten Kıbrıs'a bazı tekneler gitmiş. Venedik Kıbrıs'ı alacağımızdan da korkuyor belli.
Korksunlar. İyidir korku. Çoban Mustafa Paşa hemen yola koyulsun. Mısır'a gitsin. Şam, Halep ve Mısır'daki mevkimize sahip çıksın. Mısır boş kalmamalı.
Emredersiniz. Hünkârım, Piri Paşa ve Ahmet Paşa'nın kadırgaları koya girdi, demir atıyor. Birazdan burada olurlar.
Âlâ. Kafir diken üstünde. Rodos Kalesi'ni uyku tutmaz.
Efendimiz, Cem Sultan'ın oğlu Murat Sultan geldiler.
Hemen gelsin. Murat Sultan, sana iki defa haber yolladım. Neden geç geldin?
Hasta yatıyordum.
Osmanlı donanması bizi fena halde sıkıştırdı. Kaleden çıkamaz hale geldik. Buraya geldiklerinde benden önce senin peşine düşecek Sultan Süleyman. Seni geri götürmek isteyecektir.
Benim yerim burası. Ben babamı sürgün etmiş, yok etmiş bir saltanata güvenip de dönmem. Benim burada bir ailem var, hayatım var.
İstersen geçici bir süre için seni Malta'ya göndereyim. Gece adanın arka koylarından birinden balıkçılar seni kaçırırlar.
Rodos Kalesi'nin altını delik deşik ettik hünkârım. Günlerdir tünel kazdık. Artık kalenin ortasına çıkmaya daha yakınız. Ahmet Paşa ile dün gece tünelde kazıya nezaret ettim.
Kafir Rodoslular da bizi durdurmak için kazıyor hünkârım. Yolumuza barut döşüyorlar. Ama bizim yiğitlerimiz de onları oyalamak için yalandan gürültü çıkarıp tam tersi istikameti kazıyor.
Ne vakit hücum edeceğiz? Beklemekten icat çıkarır oldum. O kalenin duvarlarına yetecek hareketli merdivenler yaptırıyorum. O merdivenlerin üstüne öyle adamlar yerleştireceğim ki ateş, barut, kızgın yağ işlemeyecek.
Bu nasıl bir icattır hünkârım? İnsan evladı değil mi onlar?
Sen duanı et Ali Hoca. Yarın gece göreceksin ne menem evlat olduklarını.
Yarın gece bu vakitler inşallah kalenin içindeyiz hünkârım.
İnşallah. Kafire yaklaşınca tünelde bizimkiler kas tüylerini yakıp atsınlar o tarafa. Kaçsınlar, deliği kapatıp beklesinler.
Kastüyü ne yapacak ki onlara hünkârım?
Dumanı zehir saçar paşa. Nefesini keser kimse olursa. Çırpınarak orada soluksuz kalırlar. Kaç hayvanın inine o kas tüyleri sayesinde girdim bilemezsin.
Biz geceden gitsek, girsek tünele, versek ateşi kas tüylerine. İbrahim gel gidelim, ben orada olmalıyım.
Orada kazma sallayan adama ihtiyaç var matrakçı. Eli kalem tutan hadi.